Merhabalar arkadaşlar, Okul Evde Eğitim kanalıyla karşınızdayız. Bugün Milli Eğitim Temel Kanunu ile ilgili A K S'de çıkması muhtemel elli dört hap bilgi hazırladık. Hap bilgi serimizin üçüncü e, videosu. Başlayalım arkadaşlar. Türk Milli Eğitim'in temel ilkeleriyle başlıyoruz. Genellik ve eşitlik ilkesi. Eğitim kurumları dil, ırk, cinsiyet, engellilik ve din ayrımı gözetmek, gözetilmeksizin herkese açıktır diyor. Hiçbir kişiye, zümreye, aileye ayrıcalık tanınamaz. Ferdin ve toplumun ihtiyaçları ilkesine baktığımızda Milli Eğitim Hizmeti Türk vatandaşlarının istek ve kabiliyetleriyle Türk toplumunun ihtiyaçlarına göre düzenlenir. Yöneltme ilkesine baktığımızda e, e, fertler eğitimleri süresinde ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda çeşitli programlar veya okullara yöneltilerek yetiştirilirler. Eğitim hakkı e, ilkesine baktığımızda ilköğretim görmek her Türk vatandaşının hakkıdır diyor. Fırsat ve imkan eşitliğine baktığımızda eğitimde kadın erkek herkese fırsat ve imkan eşitliği sağlanır. Maddi imkanlardan yoksun olan başarılı öğrenciler en yüksek eğitim kademelerine kadar öğrenim görmelerini sağlamak amacıyla parasız yatılılık, burs, kredi ve başka yollarla gerekli yardımlar yapılır diyor. Süreklilik ilkesine baktığımızda arkadaşlar fertlerin, e, fertlerin genel ve mesleki eğitimden hayat boyu devam etmesi esastır diyor. Yine Atatürk ilke ve inkılapları ve Atatürk, Atatürk milliyetçiliği ile ilgili e, ilkeye baktığımızda milli ahlak ve milli kültürü bozulup yozlaşmadan kendimize has şekliyle evrensel kültür içinde korunup geliştirilmesine ve öğretilmesine önem verdi, önem verilmelidir diyor. Şimdi arkadaşlar Atatürkçülükle ilgili bir cümle daha vardı. Onu e, büyük geniş bir cümle. Orada zaten Atatürk milliyetçiliğinden bahsediyordu. Bu kelimeler içinde geçiyordu. Anlarsınız diye oraya almadım. Buraya aldım. Milli ahlak ve milli kültürün bozulup yozlaşmadan kendimize has şekliyle evrensel kültür içinde korunup geliştirilmesine ve öğretilmesine önem verilir diyor Atatürk milliyetçiliğinde. Milli ahlaka ve milli kültüre vurgu yapıyor. Bir noktada buna tekrar döneceğiz biraz sonra. Demokrasi eğitimi, evet, burada döneceğiz arkadaşlar. Burada karıştırabilirsiniz. Ee, peki, güçlü ve istikrarlı, hür ve demokratik bir toplum düzeninin gerçekleşmesi ve devamı için yurttaşlara sahip olmaları gereken demokrasi bilincinin, yurt yönetimine ait bilgi, anlayış ve davranışlarına sorumluluk duygusunun ve manevi değerlere saygının her türlü eğitim çalışma, çalışmalarında öğrencilere kazandırılıp geliştirilmesine çalışılır. Ancak eğitim kurumlarında anayasada ifadesini bulan Atatürk milliyetçiliğine aykırı siyasi ve ideolojik telkinler yapılmasına ve bu nitelikte günlük siyasi olay ve tartışmalara karışılmasına hiçbir şekilde meydan verilmez diyor. Evet, burada arkadaşlar demokrasi eğitiminde Atatürk milliyetçiliğine aykırı siyasi ve ideolojik telkinler yapılmasına diyor. Fark ettiniz mi? Bunu, bunu verse Atatürk milliyetçiliğini şıklara koysa hepimiz gider Atatürk milliyetçiliğini yaparız. Ama burada demokrasi eğitimine gitmemiz lazım, tamam mı arkadaşlar? Bakın şöyle diyorsa Atatürk milliyetçiliğine aykırı siyasi ve ideolojik telkinler yapılmasına ve bu ve bu nitelikteki günlük siyasi olay ve tartışmalara karışılmasına hiçbir şekilde meydan verilmez diyor. Eğer bu ifadeyi kullanırsa demokrasi eğitimi arkadaşlar, tamam mı?
E, diğer şekilde bütün Atatürk e, milliyetçiliği geçiyorsa ya da Atatürk'le alakalı, Atatürkçülükle alakalı ifade geçiyorsa Atatürk milliyetçiliğine gidebiliriz. Ama bu ifade geçiyorsa demokrasi eğitimine gideceğiz. Laiklik Türk milli eğitimine laik, e, Türk milli eğitimine laiklik esastır arkadaşlar. Din kültürel haklar açısından bahsedebilir burada yine. Bilimsellik her derece ve türdeki ders programları ve eğitim metotlarıyla ders araçları gereçleri, bilimsel ve teknolojik esaslara ve yeniliklere, yeniliklere, çevre ve ülke ihtiyaçlarına göre sürekli olarak geliştirilir. Planlılık, milli eğitimin gelişmesi iktisadi, sosyal ve kültürel bakımdan hedeflerine uygun olarak eğitim, insan gücü, istihdam ilişkileri dikkate alınmak suretiyle sanayileşme ve kalkınmada, kalkınmada modernleşme gerekli teknolojik gelişmeyi sağlayacak mesleki ve teknik eğitim hazırlık verecek biçimde planlanır ve gerçekleştirilir. Karar, karma eğitim, okullarda kız ve erkek karma eğitim yapılır diyor. Ancak diye devam ediyor arkadaşlar bu madde. Ne diyor? Ancak ihtiyaç görülmesi halinde ayrı ayrı da yapabilir. Mesela kız imam hatiplerden bahsediyoruz, erkek imam hatiplerden bahsediyoruz. Evet, eğitim e, kampüsleri ve okul aile bir işbirliği. Burayı biraz uzunca aldım. Devam edecek. Aynı alan içinde birden fazla örgün veya yaygın eğitim kurumunun bir arada bulunması halinde eğitim kampüsü kurulabilir ve bunların ortak ihtiyaçlarını karşılamak üzere eğitim kampüsü yönetimi oluşturulabilir. Soru yapılıyor arkadaşlar buradan. Okul aile birlikleri, okulların eğitim ve öğretim hizmetlerine etkinlik ve verimlilik kazandırmak, okulların maddi ve e, maddi imkanlardan yoksun öğrencilerin zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak üzere. Evet, okul aile birliği ilgili soru yapılıyor. Aynı ve nakdi bağış kabul edebilir mi? Edebilir. Maddi, maddi katkı sağlamak amacıyla sosyal kültürel etkinliklere ve kampanyalar düzenleyebilir mi? Düzenleyebilir. Okulların bünyesinde bulunan açık alan, kantin, salon ve benzeri yerleri işletebilir veya işletebilir mi? Evet, öğrenci velileri hiçbir surette bağış yapmaya zorlanamaz diyor arkadaşlar. Devam edelim. Eğitim kampüsleri ve okul aile birliklerinin gelirleri, genel bütçe gelirleri ve iliş, ilişkilendirilmeksizin eğitim kampüsü yönetimi ve okul aile birliği adına bankalarda özel açılan hesaplarda tutulur. Evet, bunlar için özel hesap açılıp orada tutuluyormuş buranın parası. Her yerde eğitim var arkadaşlar. Milli eğitim, e, milli eğitimin amaçları yalnız resmi ve özel eğitim kurumlarına değil, aynı zamanda evde, çevrede, iş yerinde, her yerde ve her fırsatta gerçekleştirmeye çalışılır diyor. Şu anki yaptığımız durum gibi. Örgün eğitim. Artık örgün eğitime geçtik. Bakalım arkadaşlar, okul öncesinden başlıyoruz. Okul öncesi eğitimi mecburi ilköğretim çağına gelmemiş çocukların eğitimini kapsar. Bu eğitimin iste, bu eğitim isteğe bağlıdır arkadaşlar. Okul öncesi eğitim kurumları bağımsız anaokullar olarak kurulacağı gibi gerekli görülen yerlerde ilköğretim okuluna bağlı ana sınıfları halinde veya ilgili diğer ilköğretim kurumlarına bağlı uygulama sınıfları olarak da açılabilir. Evet, ilköğretim şu konu artık kapansın arkadaşlar. Mecburi ilköğretim çağı altı on dörttür. Soruyorsunuz altı on üç mü? Sorular iki bin on yedide çıkmış soruda altı on üç yazıyor. Arkadaşlar onu teyit ettik. Bu bilgi değişmiş. Mecburi ilköğretim çağı altı on dört yaş grubu, tamam mı?
İlkokulların birinci sınıflarına o yılın otuz bir Aralık tarihinde yetmiş iki ayını dolduranlar çocukların kaydı yapılır. Evet arkadaşlar, o yılın otuz bir Aralık tarihinde yetmiş iki ayını dolduranların kaydı yapılır veya Eylül ayında altmış dokuz ayını dolduranların da kaydı yapılır. İkisi de aynı şeye denk geliyor zaten. İlköğretimin son ders yılı ikinci yarısında. İlköğretimin son ders yılının ikinci yarısında, evet sekizinci sınıfın ikinci yarısında öğrenci, ben bunu kendi video ders videomda anlatırken dördüncü sınıf diye ifade etmişim herhalde arkadaşlar. Affedersiniz, tekrar düzeltiyorum. İlköğretimin son dört yılının ikinci yarısında, yani sekizinci sınıfın ikinci yarısında öğrencilere orta öğretimde devam edebilecekleri okul ve programların hangi mesleklerin yolu açılabileceği ve bu mesleklerin kendilerine sağlayacağı yaşam standartı konusunda tanıtıcı bilgiler vermek üzere rehberlik servislerinde gerek, rehberlik servislerince gerekli çalışmalar yapılır diyor arkadaşlar. Yani sekizinci sınıfın ikinci döneminde rehberlik çalışması yapılıyor. Evet, ilköğretim kurumlarına devam ediyoruz. İlköğretim kurumlarının ilkokul, ortaokul olarak bağımsız okullar halinde kurulması esastır. Ancak imkan ve şartlara göre ortaokullar, ortaokullar ilkokullara veya liselerle birlikte kurulabilir. Evet, ortaokullar ilkokullarla veya liselerle birlikte kurulabilir. Çok soru gördüm bununla ilgili arkadaşlar, haberiniz olsun. İlköğretim kurumları dört yıl süreli ve zorunlu ilkokullar ile dört yıl süreli zorunlu ve farklı programlar arasında tercihe imkan veren ortaokullar ile İmam Hatip ortaokullarından oluşur diyor. Ortaokullar ile İmam Hatip Ortaokulu lise eğitimi destekleyecek şekilde öğrencilerin yetenek, gelişim ve tercihlerine göre seçimlik ders oluşturulur. Ortaokul ve liselerde Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed'in hayatı isteğe bağlı seçmeli ders olarak okutulur. Nüfusun az ve dağınık olduğu yerlerde önemli. Nüfusun az ve dağınık olduğu yerlerde köyler gruplaştırılarak merkezi durumda olan köye, köyde ilköğretim bölge okulları ve, ve bunlara bağlı pansiyon, pansiyonlar, gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde yatılı ilköğretim bölge okulları kurulur diyor arkadaşlar. Orta öğretime geçtik. İlköğretim bitirdik artık. Orta öğretim çeşitli programlar ve uygulayan liseler ile meslek eğitim merkezlerinden oluşur diyor. Nüfusun az ve dağınık olan Milli Eğitim Bakanlığı'nca gerekli gören yerde orta öğretimin genel e, mesleki ve teknik eğitim programlarını bir yönetim altında uygulayan çok program liseler kurulabilir diyor. Yüksek öğretim kurumları şunlardır diyor. Yüksek öğretime geçtik arkadaşlar. Yüksek öğretim, üniversite, fakülte, enstitü, yüksekokul, konservatuvar, meslek yüksekokulu, uygulama ve araştırma merkezleri. Bunlara yüksekokul diyor. Yüksek öğretim milli eğitim sistemi çerçevesinde öğrencileri lisans öncesi, lisans ve lisansüstü seviyelerde yetiştiren bir bütünlük içinde düzenlenir. Yüksek öğretim plan e, paralıdır. Evet arkadaşlar, yüksek öğretim paralıdır. İlk öğretim parasızdır. Başarılı olan, başarılı olan fakat maddi imkanları elverişli olmayan öğrencilerin kayıt ücreti, imtihan harcı gibi her türlü öğrenim giderleri burs, kredi, yatılılık ve benzeri yollarla sağlanıyor diyor. Nasıl paralıdır arkadaşlar? Öğrenim harcı, öğrenim kredisi gibi, pardon, ee, ne o? Öğrenim harcı falan yatırıyorduk ya eskiden. Onun gibi durumlar yani. Devam ediyoruz. Yaygın eğitime bakalım. Yaygın eğitim deyince aklımıza halk eğitim merkezleri gelecekti. Yaygın eğitimin özel amacı milli eğitim genel amaçlarına ve temel ilkelerine uygun olarak örgün eğitim sistemine hiç girmemiş yahut herhangi bir kademesinde bulunan veya bu kademeden çıkmış vatandaşlara örgün eğitimin yanında veya dışında çeşitli mesleklerde çalışmakta olanlara hizmet, hizmet içinde ve mesleklerinde gelişmeleri için gerekli bilgi ve beceriler kazandırmaktır. Yaygın eğitim genel ve mesleki teknik olmak üzere iki temel bölümden meydana gelir. Bu bölümler birbirini destekleyecek biçimde hazırlanır diyor.
Şimdi arkadaşlar öğretmenlik mesleğiyle ilgili durumlara geldik. Burada da soru geliyor. Öğretmenlik, devletin eğitim, öğretim ve bununla ilgili yönetim görevlerini üzerine alan özel bir ihtisas mesleğidir diyor. Öğretmenlik mesleği adaylık döneminden sonra öğretmen, uzman öğretmen, baş öğretmen olmak üzere üç kariyer basamağında ayrılır. Bildiğiniz gibi arkadaşlar uzman öğretmenler iki bin on bir yılı mıydı? E, iki bin on bir yılıydı galiba ya da iki bin on iki olabilir. E, iki bin on bir iki bin on iki yıllarında uzman öğretmenlik geldi. Birçok öğretmen uzman öğretmen oldu. Şu an durduruldu bu, pek bir şey yapılmıyor. Devam edelim. Aday öğretmenler en az bir yıl fiilen çalışmak ve performans değerlendirmesine göre başarılı olmak şartlarını sağlamak ama e, kaydıyla yapılacak yazılı ve yazılı ve veya yazılı ve sözlü sınava girmeye hak kazanırlar diyor arkadaşlar. Uygulanacak olan sözlü sınavda aday öğretmenler bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade etme kabiliyeti ve muhakeme gücü, iletişim becerileri, özgüveni, ikna kabiliyeti, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı, toplu, topluluk önünde temsil yeteneği ve eğitimcilik nitelikleri. Arkadaşlar mülakata gittiniz. Bir konuyu kavrayıp özetleme özelliğinize bakılıyor. Yani ifade kabiliyetinize ya da, ya da muhakeme gücünüze bakılıyor. İletişim becerilerinize bakılıyor. Jest, mimik, işte bu el kol hareketleri, bunun gibi yani. Ee, özgüveninize, ikna kabiliyetinize, bilimsel ve teknolojik görüş, e, gelişmeler açıklığınıza bakılıyor. O yüzden bir teknolojik soru soruyor. Teknolojiyle alakalı bir soru soruluyor mutlaka. Topluluk önünde temsil yeteneği, yani kılık kıyafetiniz, konuşmalarınız, bu da topluluk önündeki temsil yeteneğinizi ifade eder. Yönlerinden bakanlıkça oluşturulacak komisyon tarafından değerlendiriliyor. Komisyona girdik hepimiz zaten. Sınavda başarılı olamayan adaylar, öğretmen, aday öğretmenler il içinde veya dışında. Evet arkadaşlar bu, bu soru geliyordu. Sınavda başarılı olamayan e, öğretmenler il içinde veya dışında diyor başka bir okula görevlendirilerek bir yılın sonunda altıncı fıkrada belirtilen değerlendirmeye tekrar tabi tutulurlar. Yani arkadaşlar eğer sınavda başarılı olamazsak, Allah korusun A K S'de başarılı olmazsa ne oluyor? İl içinde veya il dışında diyor. Bak il dışına da gönderilebiliyormuş. Ben e, bunu şimdi fark ettim. Yani okumuştuk ama unutmuştuk arkadaşlar. İl dışında başka bir okula görevlendirme olabiliyormuş. Aday öğretmenlik süresi sonunda sınava girmeye hak kazanamayanlar ile üst üste iki defa sınavda başarılı olamayanlar aday öğretmen unvanını kaybeder ve memuriyetle ilişkili kesilir. Çok önemli arkadaşlar. Ancak aday öğretmenliğe başlamadan önce devlet memuru olanlar arkadaşlar ne oluyor? Aday memurluğu kaldırarak asli memurluğa atanmış olanlar kazanmış hak hakları derecesine uygun memur kadrolarına atanırlar. Yani aday olmadan önce memur olanlar, memurluk kadrolarına atananlar ve asli memurluğa geçenler. Ne oluyor arkadaşlar? Normal memur kadrosuna atanıyor. Adaylık sürecini geçemezse bile. Kariyer basamaklarında yükselme diyor arkadaşlar. Kıdem, eğitim, etkinlik, sicil. Yani K E S diye kodladık biz bunu. Ee, kariyer basamaklarında yükselme ile ilgili bir soru gelirse K E S gelsin aklınıza. Kıdem, eğitim, etkinlikler ve sicil puanları ile sınav sonuçları esas alınır diyor. Değerlendirme yüz tam üzerinden, e, değerlendirme yüz tam puan üzerinden e, değerlendirme yapılır. yüzde onu kıdem, yüzde yirmisi eğitim, yüzde onu etkinlikler, yüzde onu sicil, yüzde ellisi de sınav puanını oluşturur diyor arkadaşlar. Kariyer basamaklarında yükselecekler değerlendirme puanlarına göre başarı sıralaması alınır. Değerlendirmeye alınmak için sınav tam puanının en az yüzde altmışını almış olmak şart aranır.
Öğretmenlik formasyonu veren, öğretmen yetiştiren Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim yüksekokulları Cumhurbaşkanı kararıyla kurulabilir. Öğretmen adaylarında genel kültür, özel alan eğitim ve pedagojik formasyon bakımından ancak nitelikler Milli Eğitim Bakanlığı'na tespit olunur. Öğretmenler yaz tatili içinde aralıksız iki ay izinlidir. Evet, önemli. Bu iki aylık izin sürelerinde sürelerine dokunmadan kalan tatil zamanlarında yönetmelikle belirlenecek meslekle ilgili çalışmalara katılırlar. Tamam. Rehberlik öğretmenleri ihtiyaç duyulması halinde izin ve, e, ve, ve tatil dönemlerinde de görevlendirilebilir. Ancak bu durumda rehberlik öğretmenlerinin e, izni bir aydan kısa olamaz yaz izni arkadaşlar, tamam mı? kırk dokuzuncu maddeye geldik. Eğitim ve öğretim faaliyetlerinin e, iki haftadan fazla süreyle yapılamaması halinde uygulanacak telafi programlarının ders yılı içinde tamamlanamadığı durumlarda yaz tatilinde yapılacak eğitim ve öğretim faaliyetleri nedeniyle Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlerin izinlerini kısaltabilir. Bu durumda öğretmenlerin izinleri bir aydan az olamaz. Öğretmenlerin izinleri ne kadar kısaltırsa kısaltsın arkadaşlar, hem rehber öğretmen hem de diğer öğretmenler bir aydan az izin yapmıyorlar. Evet, eğitim ve öğretim alanındaki görev ve sorumluluklar diyor. Ee, yasaklık, askeri maksatlarla açılacak okullar hariç bu, bu kanun hükmüne aykırı hiçbir eğitim faaliyetinde bulunulamaz diyor. Okul açma yetkisi. E, Türkiye'de ilköğretim okulu, lise ve denge okullar Milli Eğitim Bakanlığı izni olmaksızın açılamaz. Milli Eğitim Bakanlığı veya diğer, e, diğer bir bakanlık tarafından açılmış veya açılacak okullar ile özel okulların derecelerinin tayini Milli Eğitim Bakanlığı'na aittir. Askeri eğitim kurumlarının dereceleri ve müfredatı Milli Savunma Bakanlığı ile birlikte tespit edilir. Diğer bakanlıklara bağlı lise ve denge okulları programı ve yönetmelikleri ilgili bakanlıkla Milli Eğitim Bakanlığı tarafından birlikte yapılır ve Milli Eğitim Bakanlığı'nca onaylanır. Diğer bakanlıklara bağlı okullar M E B'in gözetim ve denetimine tabidir. Gözetim ve denetim sonunda uygun eğitim ortamı ve niteliği taşımayan kurumların denkliği usulüne uygun şekilde Milli Eğitim Bakanlığı iptal edilir. Buna ait esaslar Cumhurbaşkanlığı çıkarılan bir yönetmelikle düzenlenir diyor arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. E, bugünlük bu dersimiz de bitti. E, pardon, bir madde daha kalmış. Yurt dışı eğitim. Türk vatandaşlarının yurt dışında eğitim, öğrenim, ihtisas görmeleriyle ilgili devlet hizmetlerinin düzenlenmesinden asker öğrenci hariç Milli Eğitim Bakanlığı sorumludur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Okul Evde Eğitim kanalımızda e, Türk Milli Eğitim Temel Kanunu yani e, Milli Eğitim Temel Kanunu bitti arkadaşlar. Bu kadar kısacık bir özetti. Kendinize iyi bakın. Bu hap bilgiler serisi gelmeye devam edecek.